Son maçta Sevilla'yı deplasmanda 2-0 mağlup eden Real Madrid sezonu Santiago Bernabeu'da kapatacak. Los Blancos 24 Mayıs'ta ligin son haftasında Real Sociedad'ı konuk edecek. Real Madrid'de Carlo Ancelotti sezon sonunda takımdan ayrılıyor. Kulübün Real Sociedad maçının ardından ayrılığı resmen duyurması bekleniyor. Los Blancos'ta Carlo Ancelotti'den boşalacak olan koltuğu Xabi Alonso dolduracak. İspanyol teknik adam Bayer Leverkusen'den sezon sonunda ayrılacağını geçtiğimiz haftalarda duyurmuştu. Öte yandan Türk futbol severler Arda Güler'in takımdaki geleceğini de merak ediyor. Xabi Alonso'nun 20 yaşındaki futbolcuya nasıl bir rol vereceği merak uyandırırken konuyla ilgili bir gelişme yaşandı. İspanyol basınından Defense Central'da yer alan haberde Xabi Alonso'nun Arda Güler ile ilgili düşünceleri aktarıldı. Xabi Alonso, Florentino Perez'e Real Madrid'de yeni bir Arda Güler istediğini söyledi. Başlığıyla yer alan haberde şu ifadeler kullanıldı. Xabi Alonso, Ancelotti'nin yapamadığı bir şeyi Arda'yı kesin olarak bir orta saha oyuncusuna, yeni Modric'e dönüştürmeye hazır. Bunu da Florentino Perez'e söylemiş durumda. Çünkü önümüzdeki aydan itibaren inşa edeceği proje hakkında onunla çok konuşuyor. Bu yıl başka bir oyuncu göreceğiz. Yeni koçun dönüşüm üzerinde çalışmaya başlamadan önce Türk oyuncu hakkında verdiği mesaj bu. Madrid'deki herkes Arda'da büyük bir potansiyel görüyor. Çünkü o dünyanın en iyilerinden biri olabilecek niteliklere sahip bir oyuncu. Bu sezon çok fazla süre alamadı. Ancak bunu yapabilecek potansiyele sahip. Sorun şu ki Real Madrid ona daha fazla süre vermedi. Aksine Ancelotti diğer oyunculara daha fazla yatırım yapmaya karar verdi şeklinde sonlandırdı haberini. Real Madrid'in yeni sezon öncesi planladığı büyük transfer operasyonunda Arda Güler'in bütçe oluşturmak adına satış listesine konulacağı iddia edildi. Real Madrid'de gözler FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nın ardından gerçekleştirilecek büyük transfer hamlesine çevrildi. İspanyol basınında yer alan haberlere göre kulüp başkanı Florentino Perez'in hedefinde süper bir isim var. Bu ismin Chelsea forması giyen ve Arjantin'le Dünya Kupası'nı kazanan Enzo Fernandez olduğu öne sürülüyor. İspanyol yayın organlarından Fichajes'in haberine göre Real Madrid yönetimi, Luka Modric'in kariyerinin sonuna yaklaşması ve Toni Kroos'un takımdan ayrılmasıyla birlikte orta sahada liderlik rolünü üstlenecek bir isim arıyor. Enzo bu boşluğu dolduracak ideal aday olarak gösteriliyor. Ancak transferin gerçekleşmesi için gereken rakam bonuslarla birlikte 200 milyon euroyu bulabilir. Bu yüksek bütçeli transfer planı bazı fedakarlıkları da beraberinde getirebilir. İddialara göre Real Madrid bu dev operasyonu finanse edebilmek adına kadrosundaki bazı genç oyuncuları satış listesine koymayı değerlendiriyor. Gündemdeki isimler arasında Arda Güler, Rodrigo ve genç yıldız adayı Endrick bulunuyor. Henüz resmi bir karar alınmış değil ancak İspanyol kaynaklar Arda Güler'in gelişimi sürerken yeterli forma şansı bulamaması ve takımda oluşacak yeni rekabet ortamı nedeniyle satışının gündeme gelebileceğini belirtiyor. Florentino Perez'in Enzo Fernandez'i kadroya katarak Xabi Alonso yönetimindeki yeni döneme güçlü bir başlangıç yapmayı hedeflediği ifade ediliyor. Milli futbolcumuz Arda Güler ile ilgili basında çıkan haberler bu şekildeydi. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.